Arkadaşlar herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeniden bir video ile karşınızdayım. Çok kısa bir video çekeceğiz arkadaşlar bugün. Sizlerden gele, gelen talep doğrultusunda Osmanlı Devleti'nin dönemlerini göreceğiz. Bu dönemlerin neyle başlayıp neyle bittiği bizim için önemli ve öğrenciler tarafından, sizler tarafından sıkça karıştırıldığını duydum. O yüzden hemen dedim buraya Zeki Hoca yetiş ve bu videoyu çek. Arkadaşlar baktığımızda öncelikle şunu bilmelisiniz ki devletleri insanlar gibi düşünmeliyiz arkadaşlar. Ee, bu kapsamda neyi söylemek istiyorum? Nasıl bir insan doğuyorsa bebeklik evresi, ardından çocukluk evresi, ardından büyüme, olgunlaşma, daha sonra durağanlık, çöküş ve ardından ölüm evrelerini geçiriyorsa devletler de aynı e, insanlar gibidir diyebiliriz. Baktığımızda Osmanlı Devleti önce bir kuruluş evresini yaşıyor. Daha sonra yükselme evresini yaşıyor. Sonra duraklama evresini, ardından gerileme, daha sonra da dağılma yani çöküş evresini yaşıyor. Bunu bir insana elbette benzetebiliriz. Baktığımızda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Osmanlı'nın kuruluşunu sağlayan kişi Osman Bey'dir. Bazı kaynaklar bunun tarihini bin iki yüz doksan dokuz verse de Halil İnalcık Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi bin üç yüz bir Bafeon Savaşı'dır. Yani Koyunhisar Savaşı'dır demektedir. Siz artık hangisini kabul ederseniz ben ikisini de buraya yazayım. Yani kuruluşu neyle başlattık? Osman Bey ile başlattık. Peki kuruluş nereye kadar gidecek arkadaşlar? Kuruluş Fatih Sultan Mehmet döneminde yani bin dört yüz elli üçte Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethine kadar devam edecek. İstanbul'u fethiyle birlikte biz neyi başlatıyoruz? Yükselme dönemini başlatıyoruz arkadaşlar. O zaman yükselme dönemi neyle başlar diye bize bir soru gelirse cevabımız İstanbul'un fethi olacak. İstanbul'un fethiyle başlayan yükselme ne ile son bulacak? bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi son bulacak ve duraklama dönemi başlayacak. Duraklama dönemi Osmanlı Devleti'nin en çok padişah değiştirdiği dönemdir. Bu açıdan bizim için önemlidir. Bunun yanı sıra arkadaşlar duraklama dönemi ne ile başlar diye sorulduğunda cevabımız Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü olacak. Peki duraklama dönemine son veren gelişme nedir? bin altı yüz doksan dokuz yılında Osmanlı Devleti'nin ilk kez büyük çapta toprak kaybettiği Karlofça Anlaşması'yla duraklama dönemi son buluyor arkadaşlar. Karlofça Anlaşması'yla başlayan döneme ise gerileme dönemi adını veriliyor, veriyoruz. Gerileme dönemi ne ile başlar? Karlofça Anlaşması'yla başlar. Peki ne ile biter? Yaş Antlaşması ile biter arkadaşlar. bin yedi yüz doksan iki yılında yapılan Yaş Antlaşması Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemine son veren antlaşmadır. Bu antlaşmayla biz Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul etmiştik. Sakın unutmayın. Bunun yanı sıra arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Gerileme dönemini bitiren Yaş Antlaşması neyi başlatıyor? Dağılmayı başlatıyor. Dağılma Yaş Antlaşması'yla başlıyor ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılmasıyla son buluyor. Saltanatın kaldırılmasıyla ise Osmanlı Devleti resmen bitmiş oluyor. Hadi birlikte tekrar edelim arkadaşlar. Kuruluş dönemi Osman Bey ile başlıyor. İstanbul'un fethine kadar devam ediyor. İstanbul'un fethiyle birlikte yükselme başlıyor. Sokullu'nun ölümüne kadar devam ediyor. Sokullu'nun ölümüyle duraklama başlıyor. Karlofça Antlaşması'na kadar devam ediyor. Karlofça Antlaşması'yla gerileme başlıyor. Yaş Antlaşması'na kadar devam ediyor. Yaş Antlaşması'yla ise dağılma başlıyor. Saltanatın kaldırılmasıyla da Osmanlı Devleti resmen son buluyor dostlarım. Burada dikkat etmenizi istediğim bazı noktalar var. Onlara değineyim hemen. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde e, aşiretten beyliğe geçişi sağlayan kişi Osman Bey'dir. Fakat beylikten devlete derse eğer size, beylikten devlete diye sorarsa bunu arkadaşlar Orhan Bey'e alacağız. O zaman unutmuyoruz. Aşiretten beyliğe Osman Bey, beylikten devlete Orhan Bey adını veriyoruz. Tamam. Başka önemli ne söyleyeceksiniz hocam? Arkadaşlar, duraklama dönemi Osmanlı Devleti'nin en çok padişah değiştirdiği dönemdir. Bu bizim için önemli. Bunun yanı sıra e, yükselme döneminin, pardon duraklama döneminin sonu olan Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin Batı'da büyük çapta toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Bu da bizim için son derece önemli. Çünkü Kutsal İttifak Devletleri ile yapmış olduğumuz savaştan sonra imzalamış olduğumuz Karlofça Antlaşması'yla Osmanlı Devleti Batı'da ilk kez büyük çapta toprak kaybetti. Bu çok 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 önemli ve muhtemel bir soru adayı olan bilgi arkadaşlar. Peki Kutsal İttifak Devletleri arasında olmasına rağmen Karlofça'da imzası bulunmayan devlet kimdir? Tabii ki Rusya'dır arkadaşlar. Rus elçisinin imza yetkisi olmadığı için Rusya ile Karlofça niteliğinde bin yedi yüz İstanbul Antlaşması yapılmıştır. Bu da bizim için önemlidir arkadaşlar. Bunun yanı sıra Yaş Antlaşması'yla da Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettik. Hemen hocam bu konuda bizi aydınlatın. Hemen aydınlatayım arkadaşlar. Bakın. Kırım'ın kaybediliş sırası vardır. Şu şekilde bahsedeyim. Kırım elimizden kayıp gitti diyeceğiz. Kırım'ın bağımsız olduğu antlaşma Küçük Kaynarca Antlaşması'dır. Kırım'ın Kırım'a Rusya'nın istediği yöneticinin atanması, yani Kırım'ın bir nevi özerk hale dönüşmesi Aynalı Kavak Tenkihnamesi'dir. Bunun yanı sıra Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu kabul ettiğimiz antlaşmada bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'dır ki zaten bu Yaş Antlaşması da dağılma dönemini başlatıyordu. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlarım. Yeni videoda inşallah birlikte olacağız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.